Bir de bunda e, en güzel delillerden, tabi bunun hadis olarak da nakil olarak da baktığımız zaman bu konuya ışık tutan Necaşi kıssası var.
Evet, o Necaşi kıssası üzerine çok konuşuluyor. Kabul edilen, reddedilen bazı meseleler var. Onunla ilgili şu detayları bence tamamını inceleyelim. Neler var bir gözden geçirelim onları.
Bildiğiniz gibi Necaşi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk zulme uğrayan Müslümanları Necaşi'nin yanına gönderiyor Habeşistan'a.
Kim bu Necaşi? Bunu da söyleyeyim bilmeyenler için. Necaşi kim?
Kendisi Habeşistan'ın yöneticisi, kralı ve adaletli bir hükümdar.
Kralı o zaman. Hı hı.
Ve adaletli olduğu için de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına gönderiyor. Ve sonradan Müslüman olan ve Allah Resulü'nün daha sonra onun namazını kıldırdığı biri.
Ama aynı zamanda o dönemde Hristiyan.
Hı hı.
Şimdi ilk zamanlarda Hristiyan tabi. Ve şimdi sonradan Müslüman olmuş. Onun kıssalarına bakarsanız zaten kendisi Allah'ın indirdiğiyle de hükmedebilmiş bir insan değil.
Yok, şunu demek istiyorum.
Neden?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk başta Hristiyan olan birinin yanına gönderiyor ashabını.
Evet.
Öyle ama kendisi de Allah'ın indirdiğiyle Müslüman olduktan sonra hükmedebilmiş bir insan değil. Çünkü etrafında Hristiyan papazları vardı ve dolayısıyla hükmedemiyordu.
Hı.
Bu da buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kıldırdı. Bu da tek tabi bu da onun Müslüman oldu.
Cenaze namazını kıldırıyor değil mi?
Allah'ın indirdiğiyle hükmedemeyip yönetici olup Allah'ın indirdiğiyle hükmedemeyip Müslüman olduğunun alameti Peygamber Efendimizin namaz kıldırmasıdır ki bu burada tekfircilere bir kapak olsun.
Ama bu çok önemli delil bu. Ya bu bitirir zaten.
Anlayan tekfirciler tabii.
Yani meseleyi kapatıyor zaten. Hiç konuşmaya gerek yok. Konuşmaları sadece beyhude olur yani.
Evet.
Bundan sonra.
Şimdi burada baktığımız zaman Amr İbn-i As'ı gönderiyor Mekkeli müşrikler ki Amr İbn-i As radıyallahu anh o zaman Müslüman olmamış.
Çok net.
Onu gönderiyorlar. Ee, Amr İbn-i As yanında biriyle gidiyor. O da şu an aklımda değil. Gittiğinde hediyeler götürüyor ve e, zaten Müslümanları almak istiyorlar.
Müslümanlar almak istiyorlar.
Ve olayın neticesinde Necaşi vermiyor. Vermedikten sonra da Necaşi onların hediyelerini de geri veriyor.
Hı hı.
Çünkü zulmedilmelerini istemiyor. Kureyş'in elçileri getirdikleri hediyeler kendilerine geri verilerek rezil bir şekilde oradan çıkıyorlar. Bunu söyleyen Ebu Umeyye İbni Mugire'nin kızı Ümmü Seleme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zevcisi. Bakın bu kıssayı anlatıyor bize. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı. Biz de diyor sonra diyor Necaşi'nin yanında kaldık.
Ve çok büyük bir misafirperverlik gördük. Biz bu haldeyken Necaşi ile hükümdarlığı konusunda çekişen biri geldi.
Hmm.
Onlarla iktidar çekişmesinde biri geldi. Vallahi diyor, biz bu esnada duyduğumuz üzüntüden daha şiddetli bir üzüntüyü başka hiçbir zaman duymadık.
Şimdi Necaşi'nin yerine Tayyip Erdoğan'ı koyalım. Necaşi Hristiyan. Tayyip Erdoğan adam Müslüman, namaz kılıyor. Yani zahiri olarak full her şey, kalbi Allah'a kalmış. Yani her şeyle Müslüman. Ben İslam bir toplum istiyorum diyen bir Müslüman. Kur'an okuyan. Çoğu ben Müslümanım diyen hocadan bile belki birçoğundan hani daha güzel Kur'an okuyan sözün gelişi bir adam diyelim. Yani koy bunun yerine karşılaştıralım yani.
Bakın şimdi burada diyor ki çünkü onun Necaşi'ye galip gelmesinden ve onun bize göstermiş olduğu iyiliği göstermeyecek olmasından korktuk.
Hmm.
Burada ufacık bir şüpheden korktukları için bakın hadisin devamında nasıl fiili yardım yapacaklar. Bir şüphe ki burada bizde yani e, AK Parti zihniyetinin, AK Parti'nin karşısına C H P zihniyetinin gelmesi, geldiği zaman ne olacağını eski tecrübelerimizde açıkça görüyoruz zaten. Adamların yaptıkları belli. Bizde şüphe de yok. Onlar da şüphe oldukları halde acaba mı bize kötü davranır diye üzülüyorlar.
Şu her şey net. Muhaliflerin zulmünü görmemişler.
He. Biz muhaliflerin zulmünü gördük ve yakinen biliyoruz ne yapacaklarını.
Muhaliflerin zulmünü görmemişler. Aynen.
Buna rağmen biz daha da çok burada hani e, net olmalıyız.
Net olmalıyız.
Dolayısıyla Necaşi bu kişiyle Nil Nehri kenarında çarpışmaya giriyor. Sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı da aramızda kim bu savaşa katılacak ve daha sonra olan biteni bize haber verecek. Bakın savaşa katılma söz konusu.
Hmm.
Fiili bir yardım. Ve Zübeyir bin Avvam diyor ki ben diyor. Ashabın arasında yaşı küçük olandı diyor. Neden yaşı küçük olan? Çünkü bünyesi de küçük. Onun için bir tulum şişirip bildiğin şu anki hani e, bir bot, Şamdel'den bir bot yapıyorlar ya, şişirip göğsüne yerleştiriyor.
Hmm. Şamdel gibi. Evet.
O da o tulumun içerisinde nehirde yüzerek iki ordunun savaştığı Nil Nehri kenarına geliyor. Sonra gidip onlara katılıyor. Bak şimdi.
Vay be.
Olaya bizzat katılmış savaş olarak. Ve biz de Yüce Allah'a Necaşi'nin düşmanına galip gelmesi ve ülkesinde söz sahibi olması için dua ettik.
Daha ne yapsın adam?
Müslümanlar da dua ediyor bu arada.
Tabii.
Neticede Necaşi'nin yöneticiliği ona kalıyor. Hatta e, dediğin gibi senin de teminki rivayette elinde neyini alıyordu onun? E,
İzarını.
İzarı.
izarını alıp bayrak gibi sallıyor.
Yani gömlek.
Yani biz kazandık, Necaşi kazandı diye sevinerek, sevincini ortaya koyarak geliyor. Biz de neticede Habeşistan'ın yöneticiliği Necaşi'ye kalmış oluyor. Biz de Mekke'ye Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına dönene kadar onun katında çok iyi bir yerimiz vardı diyor. Şimdi bu kıssada bizzat fiili bir yardım söz konusu. Yani bu tekfircilerin artık elle tutulacak hiçbir tarafı yok.
Bunlar ancak gayızlarından artık böyle o tekfirci harici zihniyetinin beyinsizliklerini damarlarına kadar işlemiş. Ben onlara şöyle diyorum, bunlar taşıdıkları kan bile ne A R H ne B R H. Bunlar T R H pozitif. Başka bir kan yani. Tekfir R H pozitif. Öyle bir şeyim var benim. Evet. Dolayısıyla anlatamıyorsun. Yani onların biz e, haricilerin kıssalarını anlatırken zaten verdiğimiz örneklere baktığımızda bunların ne kadar e, aşağılık, iğrenç insanlar olduklarını gör, görüyorsunuz. Sahabenin e, çocuklarını, kadınlarını kestikleri halde.
Ya ba- babası ya.
Dolayısıyla burada fiili bir yardım söz konusu.
Hı hı.
Bu fiili yardım e, olduğu için de e, bunların bu şüpheleri ortadan kalkıyor. Yani fiili olarak, yani burada baktığın zaman fiili meselelere sen Hudeybiye anlaşmasında Ebu Cendel'i mesela Allah Resulü veriyor karşı tarafa fiili olarak. Şimdi müşriklere yardım mı etti de verdi? Hayır, burada bir anlaşması vardı.
Hı hı.
Ahde vefa, anlaşmaya sadık kalmak için verdi. Ee, işte biz bu arkadaşlara, bu komünist sosyalist olan başka partilere karşı Müslümanların kurduğu partinin iktidarda olmasını ister ve olmasına sevinir misiniz? Ee, sevi, sevi, sevinmekle de kalmaktan öte size delil de geldi. Fiili olarak nasıl yardım edersiniz?
Evet.
Bir de
Buradaki şimdi illa gidip sandığa oy vermek değil mesele. Sen yarın öbür gün bir seçme olur, elini kaldırırsın. Bir durum olur, onlara orada e,
Sözlü ya da hareketle ya da bir fiili olarak
onların onların yaptığı icraatlara faydalı olursun. E sen şimdi tağuta mı destek oldun? Senin kafana göre verdiğin vergi bile tağuta destek olmak. Kendini tekfir etmen gerekir. Ödediğin elektrikten suyuna kadar kullandığın tağutun, o tesmiye ettiğin tağutun bütün nimetlerinden ya yani e, tağut dediğin şeyin senin e, nimet olarak aldığın şeylerin hepsinden dolayı kendini tekfir etmen gerekir.
Facebook Facebook'a girmeleri, kendilerini tekfir edip tağuta, tağutun e, hükmüne girmeleri, e, kendilerine Amerika'nın o müthiş e, tağut mahkemelerine teslim etmeleridir. Tamam mı? Adam bu şeye giriyor, internete giriyor. Tamam mı? Milleti tekfir ediyor. Bakın oy vermeyin, şunu yapmayın, devlete destek olmayın, Müslümanlara yardım etmeyin, tağuta destek vermeyin. Kendisi bunu nereden yapıyor? Tağutun en büyük aracı olan Facebook üzerinden ya da diğer sosyal medyadan ya da internetten yapıyor. Hem onun faturasını ödüyorsun, tağuta veriyorsun. Tamam mı? Şimdi tabii kendilerine göre onlar hemen fetvalarını veriyorlar. Mutlaka ince fetvaları var onların. Günlük bile değişen, zamana göre değişen ince fetvaları da var.
Şimdi